Bir kardeşimiz Türkiye ve diğer İslam alemlerin, İslam ülkelerinin durumunu soruyor. Türkiye Darül Harp midir diyor. Darül Harp ise Türkiye'de cuma namazı caiz midir? Bunu soruyor. Muhterem kardeşlerim, cuma namazının hikmeti içtima. İçtima olacak, insanlar bir araya gelecekler, Müslümanlar birbirlerini görecekler, hal hatır edecekler. Zaten cuma, içtima aynı kökten geliyorlar. Allah Teala bize bunu emrediyor, bize bunu telkin ediyor. Ayet-i kerimede ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati fes'av ila zikrillah. Buradaki zikrillah kelimesi cumadır. Yani cumaya davet edildiğiniz zaman koşun. Ya da buradaki zikir kelimesi cumanın şartı olan hutbedir. Allah Teala bizi hutbeye davet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyorlar ki men tarake selase cum'ain taba'allahu ala kalbihi. Kim üç cumayı terk ederse, tehavvünden dolayı terk ederse, ya önem vermediğinden dolayı terk ederse taba'allahu ala kalbihi, Allah onun kalbini mühürler. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada bir mühürleme ile tehdit edişi var. Yine hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte şunlara cuma vaciptir buyuruyor. Şunlara değildir. İlla ala marizin ev sabiyyin ev memlukin ev musafirin diye ev imraatin, onları sayıyor Efendimiz. Yolcuya, misafire, hastaya, kadına, köleye bunlara vacip değil. Bunun dışındakilere cuma vaciptir buyuruyor. Yani farzdır. Bunlar cumaya gitmelidirler. Peki Efendimizin kesin talimatları var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Kur'an-ı Hakîm'in bu talimatlar bize cuma namazını kılmayı emrediyor, telkin ediyor. Şimdi bu kardeşimizin sorusuna gelin bundan hareketle. Darül Harp midir Türkiye? Türkiye Darül Harp değildir. Çünkü bu kadar insan var, bu kadar Müslüman var. Türkiye'de İslam'ın alametleri var, İslam'ın şiarı var. Ezan Muhammediler okunuyor. Peki bir ülke Darül Harp olsa, yani orada İslam'ın şiarı da yok, alametleri de yok, ahkamı da, hükümleri de uygulanmıyor. Burada cuma namazı kılınır mı? Kılınır. Peki neden kılınır? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etmeden öğretmen olarak, muallim olarak Mus'ab bin Umeyr'i gönderdiler radıyallahu anh.
Mus'ab bin Umeyr, Esad bin Zürare'nin evinde Medinelileri İslam'a davet etti. Sonra Esad bin Zürare'nin evinde bir rivayete göre Esad bin Zürare, bir rivayete göre Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anhuma cuma namazı kıldırdılar. Peki kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de, Medine'ye daha hicret etmediler. İslam devleti kurulmadı. 40 kişi Medine'de İslam devleti kurulmadan çoğunluk müşrik ya da Yahudi, ama buna rağmen cuma namazı kılıyorlar. Sonra sallallahu aleyhi ve sellem hicret ediyorlar. Yolda Salim bin Avf'ın yurduna geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada cuma namazı kılıyor o vadide. Peki Efendimiz henüz Medine'de İslam devletini kurmadan Salim bin Avf'ın yurdunda cuma namazı kıldırıyor. Peygamberimizin ilk kıldırdığı cuma namazı sallallahu aleyhi ve sellemin Salim bin Avf'ın o yurdunda vadide kıldırdığı cuma namazı. Peki devlet yok. Devlet olmamasına rağmen İslam devleti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cuma namazı kıldılarsa, kıldırdılarsa o zaman neden bu kardeşlerimiz kalkıp da Darül Harp'te cuma namazı kılınmaz diyorlar? Meselenin fıkhi boyutundan mahrum kaldıklarından, yani bir kardeşimiz edebiyat öğretmeni olabilir, tarihçi olabilir, yazar olabilir. Fakat fakih olmak, Kur'an-ı Hakimi, hadis-i şerifleri, usulü fıkıh, İslami ilimleri, alet ilimlerini, ali ilimleri bilmeyi gerektirir kardeşlerim. Yoksa bu din iki tane makale, üç tane o kitap okuyup da sonra kendi anlayışımızla, hevamızla, reyimizle fetvalar, hükümler verecek kadar basit değil kardeşlerim. Eğer böyle bir dini hayatımız varsa, yani bir tane ayet-i kerimeyi alıp da onun içinde Allah Teala'nın muradı nedir, fail nedir, mef'ul nedir, temyiz hal, en azından basit bu kadar şeyi bile bilmiyorsak o ayeti anlamamıza yardımcı olacak Arap diliyle alakalı, nahivle alakalı unsurları bilmiyorsak bu verdiğimiz fetvalardan dönmek lazım. Çünkü bunlar fetva değil. Bunları söyleyen kardeşlerimizin bunları söylemeye ehliyetinin olmadığı söylediği ifadelerden açık, zahir. Bir an önce bu kardeşlerimiz bu yanlışlarından dönmeliler. Peki fakihlerimiz ne diyorlar? Fukaha zaten İmam Şafii'ye göre her durumda namaz kılınır, cuma namazı kılınır, devlet başkanından izin almak gerekmez.
Hanefi fukahasına göre devlet başkanının izni olmalı cuma namazı kılınması için. Fakat devlet başkanı yoksa, emir yoksa, yetkili yoksa Müslümanlar cuma namazı kılmayacaklar mı? Kılacaklar. Peki nasıl kılacaklar? Bir araya gelecekler, birisini seçecekler, o birisi imam olacak, onlara cuma namazını kıldıracak. İbn Abidin rahmetullahi aleyh bunu izah ediyorlar, ayrıntılı bir şekilde anlatıyorlar. Diğer kitaplarımızda da var. Neden böyle diyorlar? Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam devletini henüz kurmadan cuma namazının kılınmasını Musab bin Umeyr'e emrediyorlar. Kendisi Mekke'de ama Medine'de cuma kılınıyor. Efendimiz devleti kurmadan sallallahu aleyhi ve sellem Salim bin Avf'ın yurdunda kendisi kılıyorlar. Peki o zaman fukahamız nasıl olur da çıkar derler ki Darül Harp olan bir yerde cuma namazı kılınmaz, böyle bir fetva verebilirler. Tabii ki vermezler. O halde Türkiye'de mutlaka cuma namazı kılınmalı. Kılmayan kardeşlerimiz şimdiye kadar kılmadılar, kılmadılar diye tövbe istiğfar etmeliler. Nerede olurlarsa olsunlar, Amerika'da, Avrupa'da, hangi ülkede olurlarsa olsunlar kesinlikle cumalara gitmeliler, bu namazları kılmalılar. Peki madem bu kadar önemli, kılınmayacağını söyleyen tek bir tane fakih yoksa yıllardan beri bazı kardeşlerimiz neden cuma kılmadılar? Bunlar belki farz namazları kılıyorlar ama ısrarla cuma kılmaz diyorlar. Kardeşlerim, bu oyunun geliş noktası İran. İran devrim olduktan sonra oradaki Şii anlayış, Şii dikta İslam ümmetini ehl-i sünnet mecrasından, vadisinden uzaklaştırabilmek için fetvalar yayınladılar. Onları belli insanlar vasıtasıyla ehl-i sünnet coğrafyasında pazarladılar, duyurdular. Dediler ki sakın ha cuma namazı kılmayın. Cuma namazı bizim en büyük sılamızı temin ediyordu. Kardeşlerimiz cuma günü camiye geliyorlardı, hocalarımızı dinliyorlar, hutbeleri dinliyorlardı. Yani bunların yeterlilik seviyesi tartışılabilir. Ama netice itibariyle cuma ümmeti bir araya getiriyordu. Mahallenin zenginiyle fakiri aynı safta ya da aynı caminin içinde ayrı saflarda bir araya geliyorlardı. Cuma ile işte bu birlikteliğimizi, kardeşliğimizi parçaladılar. Bunu yok ettiler. Asıl amaç bu. Yani ümmet içerisinde böldüler, parçaladılar. Daha kolay idare edebilmek, daha kolay sevk edebilmek için işte bir tarafta cumasızlar dediler, cuma kılmayanlar. Başka tarafta farklı amaçlarla, farklı gayelerle yeni oluşumlar icat ettiler. Kardeşlerimiz bu hatadan, bu yanlıştan bir an önce uzaklaşmalılar. Mutlaka cuma namazlarına gitmeli ve kılmalılar.